İnceleme T R kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir ayakkabı inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ayakkabılarımız krampon, futbol ayakkabısı. Daha çok çim sahalarda ve normal halı sahalarda giyilebilir kramponlardan. Copa Adidas böyle tasarımı var. Gördüğünüz gibi şuradaki dikişleri çok göze batıyor. Acayip güzel. Pas verme açısından cidden futbolcu kardeşlerime sesleniyorum, arkadaşlarıma sesleniyorum. Yani çok iyi bir krampon. Şuradaki dikişi mükemmel bir detay zaten. Şurası ile burası farklı kumaş. Şu dikiş onları ayırıyor. Burası yastıksı, daha çok pas vermeye yönelik. Burası da dayanıklı. Mesela arkası demir gibi arkadaşlar. Hiçbir şekilde zarar görmüyor. Tekmelere falan. Zaten Adidas'ın klasik üç çizgisi. Mükemmel bir tasarım. Cidden çok güzel. Copa yirmi nokta üç arkadaşlar. Hemen diğer tekini de alalım. Zaten hepsi aynı. Ben bu ayakkabıyı kullanıyorum. Tabii ki de siz farklı bir ayakkabı kullanabilirsiniz ama rengi bu arkadaşlar. Mavi olarak mavi konçun üstüne çok iyi gidiyor. Bir önceki videomuzu izlemediyseniz onu da izleyin. Hepinizi çok seviyor İnceleme T R ailesi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda daha farklı bir inceleme yapacağız. Çok sürpriz bir inceleme olacak. kırk abone olursak çok büyük bir sürpriz geliyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atın. İyi seyirler.